Bak. Piş. Alo. Piş. Bana bak. Bana bak. Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun? Kalkalım mı? Kalkalım mı aşkım? Hadi kalk bakayım bir. Hadi kalk gidelim, kalk. Hayır, şaka yaptım. Şaka yaptım. Seni kandırdım. Kandırdım seni. Kandırdım. Evet. Sen babayı özledin mi? Özledin mi sen babayı? Hı? Baba seni çok özledi. Ver bakayım elini, öpeyim mi? Ver. Öptüm. Yaptım. Yaptım.